Selamlar. Bu şekilde ekolu bir giriş yapayım mı? Bütün video böyle devam etsin. <laughs> Yok yok yok. Rahatsızlık verir. Kapatalım biz onu. Şimdi düzelmiş olması lazım. Evet. Gitmiş olduğum gösterileri anlattığım bu serinin bu sefer 3. bölümündeyim. Son bölüm olacak. Zaten çok fazla gösteriye gidemedim. Bir de benim zaten o Amerika'da bulunmuş olduğum dönem muhtemelen WWE tarihinin en rezil dönemleri olduğu için. Şimdi tabii bunu söylediğim zaman Türkiye'nin büyük bir kısmı, şu anki kemik kitlenin çoğunluğu tam o zamanlar WWE'ye başlamıştı. Ya nasıl ya, iyi de falan diyebilirler çünkü ilk başladığın şeyler genelde ne olursa olsun, sadece WWE değil herhangi bir spor etkinliği falan olsun. İlk izlediğin şeyler özeldir senin için, o yüzden diyecekler nasıl kötülersin falan ama gerçekten kötü zamanlardı. Öyle söyleyeyim. Senaryo bazında olsun, güreş kalitesi olsun. Yani bir tane böyle güzel bir şey çıktığı zaman aradan kapıyorduk onu. Ona bağlanıyorduk böyle işte. Aa işte Jeff Hardy falan böyle. Biliyorsunuz bir zamanın o şeyini. Şu an hala mesela şu yaşı biraz daha büyük kitlenin bile en sevdiği adamlardır. Jeff Hardy'ler bilmem neler falan. Öyle bir zamanlardan geçmiştik. Neyse, bir önceki bölümde anlatmıştım. SmackDown'a gitmiştim. Pankart göstermiştim. Şimdi o SmackDown'da orada çekim yapılıyordu. Yani önce kayda alınıyordu. Kayda alınıp Cuma günü veriliyordu. Ama şöyle bir şey vardı. Salı günüydü o. SmackDown'dan önce ring ipleri sarıydı abi. Bu da ne demek? NXT 2. sezon çekimleri vardı ve o canlı zaten sadece bir saat falan sürüyordu. O canlı veriyorlardı. Şimdi ben orada neye tanıklık ettim? Öncelikle ikinci sezonun finaline denk geldim. Finale zaten 3 isim kalmıştı hatırlarsanız. Kaval, Michael McGillicutty ki sonradan Curtis Axel oluyor biliyorsunuz. Bir de Alex Riley. Alex Riley de Miz'in şeyi de biliyorsunuz. Rookie'siydi. Hatta devamında da zaten biliyorsunuz olaylar gelişmişti. Kendisi WWE'de de yine bulundu. Ki bence en yeteneklileriydi aralarında. Ve çok da güzel heel karakterini sunuyordu orada. Neyse, geçtik şeye. Bu üçlü finale kaldılar. İşte yanlarında proları var. Kofi Kingston, Miz, bir de LayCool vardı şeyin, Kaval'ın proları. Açıklandı işte son bir gösteri olarak, son bir maç olarak Triple Threat maç olacak. Böyle böyle. İşte maç başlamadan önce yine bunlar birbirlerine girişler falan filan. Bu sırada işte videolarda şeyler veriliyordu. Biz de oradan şeyden, ekrandan izliyorduk. Bir sonraki sezonun işte şeyleri, çaylakları, proları kimler olacak falan. Daha çok işte bu bayanlar üzerineydi zaten 3. sezonu. Onların bütün şeylerini yaptılar, promolarını falan yaptılar. Neyse abi, maça geçtik. Ya zaten çok bir şey beklemezsiniz buralarda. Ha dur bir dakika, bir şey unuttum. Maça geçmeden önce orada şey vardı. Kenarda bir önceki haftalarda elenenler duruyordu abi. İşte kimler vardı? Şu an bazen hatırlamam bile. Titus O'Neil vardı. İşte Eli Cottonwood. Percy Watson mıydı? Percy Jackson diyesim geldi. <laughs> Percy Watson olması lazım. O vardı. Kırmızı gözlüklü böyle.
Biri daha vardı. Asıl biri vardı işte. O ciddi manada böyle tekrar şimdi izleyince bir daha gördüm. En az reaksiyon alan adamdı abi. Kimdi o? Bak burada şimdi hemen gösteriyorum. Bu. Husky Harris. İşte elendi. Bir önceki haftalarda elendi falan böyle geldi. Kimsede ses yok abi. Çünkü zaten geleceği göremezsin. Bu adamın nerelerden nerelere geleceğini göremezsin. Bu adam oradaki en büyük isim oldu. NXT, genel NXT'den çıkmış en büyük isim oldu zaten. Ha şimdi diyeceksiniz Daniel Bryan falan. Tamam, Daniel Bryan daha öncesinde zaten güreşçiydi. Ben o yüzden bunu söylüyorum. Direkt orada gerçekten çaylak olarak çıkıp hani kariyerin ilk aşaması NXT olup üstüne koymuş isimler arasında Husky Harris bir numaradır zaten. Ya Husky Harris kim? Bray Wyatt, The Fiend. Gerçi yandı, kül oldu ama yapacak bir şey yok. Ama merak etmeyin, gelir zaten o geri. Husky Harris'e şöyle bir veda edelim. Edemedik. Şöyle edelim. Heh, tamam. Husky Harris reaksiyon da alamadı. Öyle. Yapacak bir şey yok. Şimdi maça geçtik. Maçı zaten şey kazandı. Alex Riley kazandı. Alex Riley bence aralarındaki en yeteneklisiydi. Bunu söyleyebilirim. Güreş açısından da Michael McGillicutty fena değildi. Kaval daha önceki geçmişi de var. Birkaç independent yerlerde falan da güreşti. O da olabilirdi. Ama Alex Riley benim gözümde en iyi adamdı orada. Olmadı. Alex Riley elendi abi. İşte seyirciler oy veriyorlar falan filan. Yine bu muhabbetler. Finale kalındı. Finalde de iki kişi vardı. Michael McGillicutty ile Kaval. İşte açıkladılar galibi. Kim? Kaval. Kaval da biliyorsunuz Turkish Power'a geldi ilerleyen zamanlarda. Adamın kariyer zirvesi. Benim de şöyle bir şeyim var. Benim canlı tanıklık ettiğim zaten kimler var? Drew McIntyre var. O zaman daha çok ünlü olmadığı zamanlar. Sheamus daha debut yapmadan önce Sheamus'ı izlemiştim. Kaval'ı falan izledim. Bak biliyorsunuz bunlar Husky Harris keza. İşte bunların hepsi benim sayemde biliyorsunuz. Ben orada olduğum için öyle bir etkim oluyor. Adamlar push alıyorlar. Şu an main event seviyelerine çıktı hepsi yani. Kemer aldılar. Kaval da Turkish Power'a gelerek kariyer zirvesini yaşadı. Öyle. <laughs> NXT'yi o şekilde uğurladık. Şeyin sonunda Kaval kazandığı için madem kazandı neden bunu dövmüyoruz dediler. Bütün elenenlerin hepsi böyle birer posta, herkes finisher'ını falan attı buna. Böyle ortada kaldı işte. Öyle NXT ikinci sezon galibine canlı tanıklık etmiş oldum. Şimdi devamında neler oldu? Bu işi bitirdim. Tam tarihini hatırlayabileceğim mi? 2009 yılının son Raw olması lazım işte. Aralığın sonlarıdır. Şimdi benim bulunduğum şehirde bir tane daha Raw düzenlenecekti abi. Ve ben buna aylar aylar öncesinden bilet aldım.
Aldım biletimi. Hatta nasıl aldım? Böyle iki tane bilgisayarı koydum. Sürekli şey refreshliyordum böyle sayfayı ki şu saatte çünkü biletler satışa çıkacak ve almam gerekiyordu. Direkt alabildiğim en önden almam gerekiyordu. Ve saniyesi saniyesine net söyleyeyim size, ilk bileti ben aldım. Şu an hani A1 mi diye geçer, S1 mi geçer tam hatırlamıyorum. A1 diyeyim hadi. İşte A row böyle ön sıra birinci şey koltuk. Direkt tam ilk koltuk yani. Tam önümde şey olacaktı böyle. Ring olacaktı. Bu benim zirvem olacaktı yani. Aldım bileti. O güzel falan böyle gaza da geldim. Süper olacak, harika olacak, tam önümde her şey olacak. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Fikir değiştirdi Raw. O gösteriyi, bizdeki olacak gösteriyi Hartford'a taşıdı. Orada da işte Timbaland guest host falan. Tamam dedik. Neyse dedik. Sonra dediler ki siz de üzülmeyin bari, size de bir tane house show verelim. Kendi kendinize eğlenin orada ve yemin ederim size sadece Jerry Show'u hatırlıyorum. Big Show. İşte Jericho falan vardı. Ya kıytarık işte house show biliyorsunuz. Gösteriye şey izleyicilere gösteri olsun hadi. Siz de bunu alın. Size Raw SmackDown vermiyoruz. Bununla idare edin dediler. Biz de şu an yüzüme bayağı güneş vuruyor. Böyle birazcık güneşleneyim. Neyse şöyle çekileyim. Işık da iyidir bu arada ya. Güzel enerji alır yani. Vitamin verir. Sonra hatırladım. Dediğim gibi House Show'da sadece Jerry Show falan hatırlıyorum. Legacy vardı işte birkaç bir şey böyle. Benim için önemli olmadığı için unutmuşum yani. Şu an hafızamdaki yeri bile gitmiş yani. Benim için önemli olan ötekiydi işte. O taşınmış olan. Oraya kaydırılmış olan gösteri. Onu izlerken ben kahroldum. En sonunda oraya bağlayacağım. Şimdi neler kaçırdım o gösteride? Yani orada normalde bizde olacak olan gösteriyi senaryosunu değiştirirler değiştirmezler bilemem ama planlanmış şekilde ilerliyor bunlar biliyorsunuz. O tarihte bizde olacak daha bu gösteri. Ve birebir aynısı olsaydı ben neler kaçıracaktım, şimdi bunlara bir bakalım. Şimdi ıvır zıvır segmentleri saymıyorum. Önemlisi Sheamus o zaman WWE Champion'dı. John Cena ile maç yapacaktı. İşte gecenin zaten şeydi, main event'i ya da bir önceki maçtı, tam bir önceki maç olması lazım. Onu ayarlamışlardı. John Cena kazanmıştı ama diskalifiye ile bittiği için maç DQ'la Sheamus yine kemerini korudu tabi. Ya da hatırlamıyorum, kemer maçı mı, direkt kemer maçı mıydı ya? Bilmiyorum da diskalifiye ile bittiğini biliyorum. Geçtik onu. Vince McMahon'ı kaçırdım abi. Vince McMahon geldi şeye, ringe. Bir sonraki tam zaten yeni yıla girecekti o ara. Bir sonraki Raw'daki guest host'un, konuk sunucunun kim olacağını açıklamıştı. Bret Hart olacaktı abi. Bunu açıklamıştı ve onu zaten açıklayacağı sırada Shawn Michaels geldi. Hala Shawn Michaels'ın içinde kalmıştı bir önceki WrestleMania'daki Undertaker yenilgisi. Çünkü biliyorsunuz ufak bir hatayla kaybetmişti.
Çok da güzel maçtır WrestleMania 25'teki maç. Neyse. Kaybetti onu. Geldi işte yani rövanş istiyorum, bir daha istiyorum maç falan. Bunları açıklamak için geldi. Ben bunu da kaçırdım. Güzel ikisinin segmentini kaçırdım. Onu da geçtim. DX'i kaçırdım abi. Tam bu zamanlar işte. Şu zamanlar. D-Generation X'in Jericho ve Chavo ile maçı vardı. Şimdi diyeceksiniz ne alaka Chavo? Çünkü neden? O gösteriyi izleyenler hatırlayacak. Chris Jericho salona giremiyordu abi. Salona giremezsin, yasaklanmıştı falan. Hatta gidip imza topluyordu seyircilerden salonun dışında. İşte imza verin ki ben de girebileyim falan filan bir şeyler. Bir şekilde bu adam girmenin yolunu buldu. İşte benim böyle içimde en çok kalan şey bu abi. Adam geldi. Bak tam böyle main event. DX'le maç yapacak. Chavo ile Big Show. Bak adam böyle geldi. Bak. Yürüdü. Geldi Jericho. Böyle. Gösterdi, elinde bileti var. Ben biletimi aldım geldim. Kimse de karışamaz. Ben seyirciyim kardeşim dedi. Beni almıyorsanız öyle bir şey yok dedi. Güzel. Geldi. Nereye oturdu biliyor musunuz? Bak. Görüntüler birazcık kötü olabilir. Anca bunları bulabildim çünkü. Bu. Arkadaki o sarılı arkadaş var ya. İşte o A1. Kim o biliyor musunuz? O A1'de oturacak olan normalde gösteri kaydırılmasaydı orada oturacak olan kimdi biliyor musunuz? Chris Jericho tam benim önümde oturacaktı abi. Ben şunları kaldırayım, sinir olacağım. <laughs> Tek tek kaldıralım şunları. İşte benim kaçırdığım en güzel şey buydu. Belki Chris Jericho'ya orada bir dokunurdum. Kızardı ama Jericho'yu biliyorsunuz, böyle şeyler hiç gelmez. Jericho'ya en ufak bir böyle dışarıdan dokun mokun falan vurur yani. Ve hakkıdır da. Ama ben öyle bir şey yapmazdım. Helal aslanım benim falan yapardım herhalde. Bilmiyorum da. Çok güzel bir an olurdu ya. Gerçekten. Önünde Jericho. Fotoğraf çekilirdim böyle hemen falan aradan. Çaktırmadan. Ben bunu kaçırdım ya. Bu beni üzüyor işte. Bu benim içimde kalan bir şey. Elimden de bir şey gelmedi. Böyle izledim. Ondan sonra yıllarca anlattım. İşte orada ben olacaktım falan filan. Ya yeter abi falan dediler. Ama ben olacaktım yani. <laughs> Benim olmam gerekiyordu orada. Elimden bir şey gelmedi. Yapacak da bir şey yok. Ve ben bunları kaçırdım. Bu da benim için de ukde kaldı böyle. Jericho'yla aynı karede bulunmak çok güzel bir şey olsa gerek. Sarılı arkadaşa da kemerini falan almış gelmiş. Helal olsun.
Benim hayallerimi yaşadı. Neyse, beddua falan etmeyeceğim. Öyle bir şey yok. Bu şekilde de bu bölümü kapatacağım. Böyle bir anım vardı. Bu da benim böyle bir hüzünlü anımdır. Elimden de bir şey gelmedi. Yapacak da bir şey yok. Yani ben bunlara gitmiştim ya. Bunları görmüştüm. Keşke daha farklı bir dönemde yine Amerika'ya gitmiş olabilseydim ve daha daha güzel şovlar izleyebilseydim ama elimizde bunlar vardı. Ben de bunlardan faydalandım ya. Böyle. Bu seriyi de böyle bitirmiş oldum o zaman. Yeni farklı farklı bu tarz serilerle ki anılarım bunlardan gitmiş olduğum gösterilerdeki. Başka tarz serilerle tekrar görüşürüz o zaman. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay. Yine kapatamıyorum. Şimdi kapanıyorum. Bay bay.